B B N Türk ekranlarından mutlu akşamlar. Bugün on yedi Şubat Perşembe spordaki gelişmelerle karşınızdayız. UEFA Konferans Ligi playoff turundaki temsilcimiz Fenerbahçe bu akşam Slavia Prag'ı konuk edecek. Sarı lacivertlilerde tedavisine devam edilen İrfan Can Kahveci ile bireysel çalışmalarını sürdüren Luis Gustavo ve Filip Novak karşılaşmada forma giyemeyecek. Öte yandan UEFA kadrosuna dahil edilmeyen Miguel Crespo ile Diego Rossi de takımdaki yerlerini alamayacak. Elmacık kemiğindeki kırık nedeniyle ameliyat edilen ve özel maskeyle çalışmalara başlayan Serdar Dursun'la sakatlığını atlatan Mesut Özil'in ise kadroda yer alması bekleniyor. Slavia'da ise sağlık sorunu yaşayan teknik direktör Jindřich Trpis, Trpisovski İstanbul'a getirilmedi. Fenerbahçe Slavia Prag karşılaşması bu akşam yirmi kırk beşte başlayacak. Beşiktaş Başkanı Ahmet Nur Çebi'nin koronavirüs testi pozitif çıktı. Çebi pandeminin başından beri üçüncü kez koronavirüse yakalandı. Siyah beyazlı kulüpten yapılan açıklamada Başkanımız Ahmet Nur Çebi'ye rutin kontroller gereği kovid on dokuz P C R testi yapılmış. Test sonucunda pozitif bulguya rastlanmıştır. İzolasyon ve tedavi sürecine derhal başlanan Başkanımız Ahmet Nur Çebi'ye geçmiş olsun dileklerimizi iletir. Bir an önce sağlığına kavuşmasını dileriz ifadelerine yer verildi. Beşiktaş Kulübü bugün gerçekleşen antrenmanda sakatlanan Miralem Pjanic'in alt baldır arka adalesinde gerilme ve kanama tespit edildiğini açıkladı. Siyah beyazlılarda Bosna Hersekli Yıldız Miralem Pjanic sabah antrenmanında yaşadığı sakatlar, sakatlık sonrası antrenman, antrenmanı yarıda bıraktı. Beşiktaş'tan yapılan açıklamada futbol A takımımızın Spor Toto Süper Lig'deki Altay maçı hazırlıkları kapsamında bu sabah B C K Nevzat Demir tesislerinde yaptığı antrenman sırasında alt baldır arka adalesinde ağrı hissetmesi nedeniyle çalışmayı tamamlayamayan futbolcumuz Miralem Pjanic, M R görüntüleme, M R görüntülemesinden geçmiş oyuncumuzun alt baldır arka adalesinde gerilme ve kanama tespit edilmiştir. Miralem Pjanic'in tedavisine sağlık ekibimiz tarafından başlanmıştır ifadelerine yer verildi. Spor Toto Süper Lig'in yirmi altıncı haftasında Beşiktaş Altay'ı konuk edecek. Siyah beyazlılarda mücadele öncesi beş eksik bulunuyor. Adana Demirspor maçında sakatlanan Rıdvan Yılmaz ve Larin, tedavisi süren Rozier, kart cezalısı Batshuayi ve bugünkü antrenmanda sakatlanan Pjanic Altay karşısında forma giyemeyecek. Beşiktaş, İzmir ekibi Altay'la Perşembe günü saat on dokuzda kozlarını paylaşacak.
Galatasaray'ın gündemiyle devam edelim. Galatasaray'ın yeni sportif direktörü belli oldu. Sarı Kırmızılılar sportif direktörlük görevine İtalyan futbol adamı Pasquale Sensibile'yi getirdi. Sarı Kırmızılılar anlaşma sağladığı elli yaşındaki futbol adamını İstanbul'a getirdi. Galatasaray Kulübü Başkan Yardımcısı Özgür Kalelioğlu, futbol A takımı sportif direktörlüğüne Pasquale Sensibile'nin getirildiğini açıkladı. Sarı Kırmızılı Kulübün internet sitesinden yapılan açıklamada Kalelioğlu, futbol A takımı sportif direktörlüğü görevine bu alanda çok büyük tecrübesi ve bilgi birikimi bulunan dünyanın sayılı isimlerinden Pasquale Sensibile'yi getirtmiş, getirtmiş bulunmaktayız. Bugüne kadar Juventus, Verona, Palermo ve Roma gibi önde gelen Avrupa takımlarının önemli başarılarına imza atmış Sayın Sensibile'nin Galatasaray'ımıza da çok önemli hizmetleri bulunacağına yürekten inanıyoruz diye konuştu. Öte yandan İtalyan sportif direktör iki bin on dokuzdan bu yana herhangi bir takımda görev yapmıyor. Galatasaray Kulübü yıllık olağan genel kurul toplantısının tarihleri belli oldu. Detayları paylaşalım sizlerle. Sarı Kırmızılı Kulüp'ten yapılan açıklamaya göre yıllık olağan genel kurul toplantısı on dokuz Mart Cumartesi günü saat onda Lütfi Kırdar Kongre Merkezi Anadolu Auditorium Toplantı Salonu'nda düzenlenecek. Yeterli çoğunluk olmadığı takdirde ikinci toplantı çoğunluk aranmaksızın yirmi altı Mart Cumartesi günü aynı yer ve saatte gerçekleştirilecek. Kulüp Faaliyet ve Denetim Kurulu raporlarının sunulacağı genel kurulda Yönetim Kurulu'nun mali ve yönetsel bakımdan ibraları oylamaya sunulacak. Denetim Kurulu'nun ibrası da görüşülerek karara bağlanacak. Toplantıda disiplin cezası alan üyelerin başvuruları görüşülecek. Son olarak iki bin yirmi iki yılı bütçe tasarısı görüşülerek oylanacak. Bordo Mavililerin gündemine bakalım. Trabzonspor Süper Lig'in yirmi altıncı haftasında Aytemiz Alanyaspor'a konuk olacağı maçın hazırlıklarına başladı. Bordo Mavililer antrenmana soğuk algınlığı bulunan teknik direktör Abdullah Avcı'dan yoksun çıktı. Bordo Mavililer iki günlük iznin ardından Mehmet Ali Yılmaz tesislerinde Aytemiz Alanyaspor maçı hazırlıklarına başladı. Soğuk algınlığı bulunan teknik direktör Abdullah Avcı'nın yerine yardımcı antrenör Orhan Ak nezaretinde gerçekleşen antrenmanda dinamik ısınma hareketlerinin ardından beşe iki ve rondo çalışmaları gerçekleştirildi. Antrenman çift kale maçla son buldu. Hafif sakatlıkları bulunan Hamşik ve Cornelius takımdan ayrı koşu yaptı.
Ziraat Türkiye Kupası çeyrek final maçlarının programı belli oldu. Maç grafiğimizi getirelim ekranlarınıza. Türkiye Futbol Federasyonu'nun internet sitesinden yapılan açıklamaya göre maçlar bir, iki ve üç Mart tarihlerinde oynanacak. Kupada çeyrek final ilk maçlarının programı şöyle. bir Mart Salı Trabzonspor, Fraport Antalyaspor, iki Mart Çarşamba Demir Grup Sivasspor, VavaCars Fatih Karagümrük, Beşiktaş Yukatel Kayserispor. üç Mart Perşembe Aytemiz Alanyaspor, Gaziantep Futbol Kulübü. Evet, bugün de B B N Spor'un sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.